Aslında hiç kimse sevmedi. Bir ben sevdim seni. Severmiş gibi değil. Kana kana sevdim seni. Tıka basa sevdim. Dolu dolu sevdim. Aslında, aslında kimse sevmedi seni. Sevmekten çekindi. Oysa ben yana yana sevdim seni. Bile bile sevdim. Aklımdan zorum varmış gibi, alnıma silah dayanmışçasına, mecburmuş gibi ve başka çarem yokmuşçasına. Bir, bir ben sevdim seni. Aslında, aslında bir sen sevmedin beni. Bir sen sevmedin. Herkesi sevdiğin gibi. Bir sen sevmedin beni.